Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Özlem Eroğlu ve Tuğba Eroğlu var.
1 milyon aboneli olan.
Ve ablamları yanıma aldım. Birini sağıma, birini soluma. Ve hangisi beni daha iyi tanıyor?
Ne çekiyoruz?
Ya bu da soru mu? Yani bu da soru mu? Senden ayrılmıyorum. Bütün gün, bütün yıl, bütün ömrüm boyunca seninle şöyle şey gibiyiz yani. Hani
Leyla ile Mecnun.
Ben de hak veriyorum. Ablam daha iyi tanıyor.
Gerçekten bu arada biz...
tamam hadi bitirelim gel. <laughs> Çekmeye gerek yok.
Vallahi sen daha iyi tanıyorsun. Ben tanımıyorum.
Hayır, şöyle bir şey söyleyeceğim.
Biraz hırslan.
Bu yarışmanın 10.000 lira ödülü var. Woo! Ama gerçekten Tuğba ablamla o kadar çok vakit geçiriyoruz ki yakın zamanda Antep'e gideceğim.
Gelme dedim.
Gelmeyeyim de neler yaptı yani.
Gerçekten gel.
Bana diyor ki sen gelebilir misin dedim.
Şey yap.
Hayır. <laughs> Gelmeyeceğim.
Özlem ablamla da çok az vakit geçiriyoruz artık gerçekten. Gına geldi. Neyse, videoya başlamadan önce kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. O zaman ilk sorumla direkt başlıyorum arkadaşlar.
Evet, hazırım.
En sevdiğim içecek.
En sevdiğin içecek mi? 7/24 yanımda yemek yiyorsun yani.
Ama yani biraz daha genel düşün.
Şey düşün.
Silgi! Silgi ver. Özlem silgiyi ver.
<laughs> İki cevabı olabilir.
Ay ben dur yani alaka bu gerçekten.
Benim kalemim yazmıyor.
O zaman da farklı bir kalem versene. Maviyi ver. Arkadaşlar bu ne?
Oha ben onu arıyorum. Kapat kapat kapat.
O benim kirpik serumum.
Arkadaşlar alın, aldırın.
Bana başka bir kalem ver.
Bu da mı? <laughs> Bundan daha <laughs> ruj çıkıyormuş.
Ben hazırım. Ben çok eminim.
Ben de hazırım.
İki seçenek var ama biri daha baskın.
Ben ikinci seçeneği de yazabilir miyim? İkinci seçenek diye belirtiyorum.
Kabul olmuyor. Tek tek seçenek.
Tamam.
3, 2, 1.
Sade soda Beypazarı.
Sade soda.
Hayır çay da yazdım. Ben çay da yazdım. Ben kazanıyorum.
İkisinin aynı şeyi yazıp seni farklı yazmazsan kendini tanımıyorsun.
Aynen öyle.
Hayır. Şimdi tercih ettiğim...
Yağmur kendini tanımıyor. Bu video burada biter.
Bu ne saçma bir şey. Ben yanlış, farklı bir şey yazdım. İkiniz <laughs> puan aldınız.
Burada ne yazıyor?
Tamam çay. Ya bunu da bil artık ya.
Ben kazandım.
Yağmur'a eksi puan veriyoruz.
Şimdi güzel bir soru. En iyi anlaştığım ve hiç anlaşamadığım burç.
Çok komik bunun cevabı ama. Bak Yağmur. Aynı cevabı yazmazsan ben de kalkar giderim. 1, 2, 3. Ya ne terazisi ya? Ne terazisi?
Aa!
Çok mutlu oldum. Ben biliyorum. Ne diyorsun bana?
Sen benimle anlaşmıyor musun?
Ya seninle anlaşıyorum diye en iyi anlaştığım burç aslan mı?
Evet.
Aslanlarla da anlaşıyorum aslında ama terazi yani çok net.
Evet.
Şimdi ben puan alamadım mı?
İşte aslan burcu böyledir. Gitmiş kendi burcunu yazmış aslan diye.
Her zaman. Aynı zamanda 12 burcun en iyisidir aslan.
Nerede yazıyor puanlar?
Özlem Eroğlu yukarıda yazıyor. Mehmet yazdı şu an. Özlem Eroğlu 2, Tuğba Eroğlu 1 puan ve yarışmamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni soruma geçiyorum arkadaşlar. Son 6 ay içinde yaşadığım en trajik olay. <laughs>
Son 6 ay içinde yaşadığın en trajik olay.
Evet.
Bak yazarım.
Ben de yazarım.
Yazarım.
O değil, o değil, onu yazmam.
Tamam.
Umarım riskli bir şey yazmamışımdır.
Hazır mısınız?
1, 2, 3.
2, 3. O ne yazmış ya?
Kankam bozuk. <laughs> Tamam, üçümüz aynı olayı yazmışız ama ben çok teferruatlı yazmışım. Burada anlamışlar yani. Anladılar olayı tamamen.
Bu ne ya? Niye böyle yazıyorsun?
Ne bileyim ben. Nasıl yazmam gerektiğini şey yapamadım, kestiremedim.
<laughs> Tam direkt aramın açılması işte, küsmem.
En yakın arkadaşım flörtüyle yakaladım.
Tamam, bir de okumana gerek yok, anladın mı? Okuyamayanlar olacaktı. Bir gece ansızın tutuklandığım haberini alıyorsunuz. Neden olabilir? Niye tutuklandım ben? Neden?
Biriniz de Allah göstermesin demedi be.
Allah gösterir Yağmur bu.
Yok aynen, ben her şeyin beklendiği. Geçen Emir bana diyor ki kanka herkes senden her şeyi bekler.
Hı.
O insan olmak nasıl bir şey? <laughs> Gerçekten öyle.
Tamam, ben yazdım. Hazır mısın? Ama okuyorsun.
Okumuyorum.
Okuyor.
1, 2, 3.
Hayır, ne alaka?
Yani bu daha önce yaşadığım bir şey olduğu için canlı yayındayken Yağmur şikayet edildiği için kim tarafından? Yunus polisleri tarafından yaka paça kuaförden alınmıştı.
Tamam ya, ben daha önce ne oldu demedim ama. Şimdi bir şey olsa gerçekten ben ne yapmış olabilirim?
Ay be,
Ben illegal
illegal bir şey yapmış olmazsın ki sen.
Yaparım.
Ya nerenle illegal iş yapacaksın sen ya?
yaparım, sana ne be? <laughs>
İllegal dediği ne biliyor musunuz? Birinin kimliğiyle başka bir yere girmek. Sonra işte ne bileyim biz şey yapıyorduk mesela.
Ben anlatıyorum.
Biz yapıyorduk bunu. Aşı zamanlarında aşı olmamak için kare kod sistemi vardı, hatırlar mısınız? Aşı olmayanlar giremiyordu sinemaya falan. Biz onu şopluyorduk.
Birbirimizin defalarca kere şeyle, QR koduyla falan spor salonuna falan giriyoruz.
Aynen.
Çünkü hala <laughs> karnemizi mi değiştirmedik?
Üniversitede puanlarımı mı şoplamadım? Neler neler. Yani biz yapıyoruz o işi. Ama bunlar yani illegalden kasıt.
Ne? Evet.
Siz ne kadar kötü insanlarmışsınız.
Kimse bize aşı olmak zorunda mıyım? Olmadım da.
Evet, biz zorlandığımız her konuda bizim üçkağıtçılıklar devreye girer. Arkadaşlar çok güzel bir soru geliyor. 8. sınıf yıl sonu ortalamam neydi?
Evet.
Ne alakası?
Ne alaka deme Atakan.
Nereden bilebilirdim?
8.
Ben biliyorum.
sınıfta ben spesifik bir olay yaşadım.
Tamam, ben biliyorum.
Her videoda söylüyor. TEOG birincisi oldu.
Ya sus be! İpucu vermişsin ya.
1, 2, 3. Ama
<laughs> Abi bir şey diyeceğim. Küsuratlı 99,5.
tamam, biz puan alıyoruz.
Hayır ama siz de bilemediniz. Bunu da anlatmak istiyorum bu arada.
Bunu söylemek istiyorum.
Bir de din hocası olacaksın. 8. sınıfta benim derslerim çok iyiydi arkadaşlar. TEOG'dan full çektim. Hiç yanlış yapmadım. Ve ikinci sınavda ben zaten full çektiğim için o ikinci sınavların yerine geçiyordu. Ve benim bir tane takıntılı değişik bir din öğretmenim vardı. Bu da ablamlar da tanıyor. Biz hepimiz
Beni çok
Aynen.
aynı ortaokulda <laughs>
seviyordu.
Beni de severdi bu arada.
okuduğumuz için. Bana cidden kafayı taktı, dedi ki
Beni çok...
Senin ortalaman 100 olmayacak.
bana performansımı 90 girdi. Yani benim performansımı 100 girmeyen tek hoca oldu.
Evet. Aynen.
Neden bilmiyorum. Geldi bunu yaptı. Ben de hakkımı helal etmedim.
Helal olsun be hocam.
Bu arada biz kazandık.
Abi bu ne, benim sorularımı siz cevaplıyorsunuz. Ben farklı bir şey yazıyorum. Siz puan alıyorsunuz.
<laughs> Çünkü kendini tanımıyorsun.
Ya ben bir kere çay bağımlısıyım.
Bütün çay yani. <laughs> Gerçekten doğuda çay turu falan yaptım. Bütün kaçak çayları aldım. Nasıl sodaya çevirdiniz benim favori içeceğim?
Soda içtim burada az önce.
Sodaya deliriyor bu arada.
Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir soru geliyor. Ya biliyorsunuz her şeyi, o yüzden bilemeyeceğiniz bir şey soracağım. Alaaddin. <laughs>
Sorularım böyle olabilir sana.
Alaaddin geldi. Tek sihirli lambasından çıktı geldi. Dedi ki Yağmur dile benden ne dilersen.
Evet.
Bir dilek dileme hakkım var, ne dilerim?
Ben yazdım.
Ben de yazdım. Artık bu da değilse yani kendini tanımıyorsun. Üzgünüm. Bu videonun başlığını değiştirelim. Ablalarım mı beni daha iyi tanıyor, ben mi beni daha iyi tanıyorum olsun bu videonun başlığı.
1, 2, 3.
Ya bir şov. Şov bu.
Şov değil. Şov.
Bu bir kere senin yapacağın.
Ben zaten ünlüyüm.
Özleminki çok doğru bu arada.
Bu.
<laughs>
Bana şimdi bir Mehmet bir puan oraya yazar mısın yukarıya?
Hayır. Ben böyle insanlar değil. <laughs> Hazreti İsa.
Bir dilek hakkın olacak ve bunu yapacaksın.
Hayır öyleyim.
Yeni soru geliyor. Ne sorsam diye düşünüyorum.
Zaten cevapları bilemeyeceğiz. O tarz soruyorsun. <laughs> Önemli değil.
Liseden dönemim boyunca hoşlandığım kişinin ismi.
Ben
Lisede.
Evet.
bildim.
İki kişi var da <laughs> biri daha ağır basıyor.
Evet.
Tam ikisini de yazdım ben.
Biri daha... Hayır, tek cevap. O ne öyle? Çünkü zaten bunun iki cevabı var.
Sus ya sus sus.
Hadi.
Tamam hadi 3, 2, 1.
1, 2, 3.
Ben bildim. Bir şey diyeceğim, Gökhan diye biri yok muydu?
Gökalp.
Ömer kimdi?
Ömer de cevap ama Ömer de küçüktüm.
Sıranın arkasına geçip sarılıyordunuz. Ömer'di o. O Ömer'di.
Hayır o Kerem'di.
O Ömer'di, yok.
<laughs> Öyle şeyler yapmıyordum, uydurmayın bak.
Kerem'di o.
Sadece Kerem'le yan yana oturmak istiyordum. Oturamıyordum da.
Tamam doğru ben bildim.
Dominik'te durum 4-4. O yüzden şu anki soruyu bilmeniz gerekiyor. Benim aşk hayatımı tek bir kelimeyle tanımlasanız ne olurdu?
Aşk hayatını.
Evet.
Tek kelime değil mi?
Evet.
Ben buldum.
1, 2, 3.
Ya <laughs> biz tanıyoruz, bu kendini tanımıyor.
Ben kabul etmem ben.
Hayır.
Nasıl yani?
Sen platonik misin? Aşk hayatı.
Genel olarak
Ya böyle platonik olunca daha iyi oluyor onun aşk hayatı. Seviyor platonikliği.
eğleniyorum.
Acı çekmeyi seviyor.
Hı, açılmıyor asla. Belli de etmiyor. Uzaktan uzağa seviyor.
Şimdi o aşk hayatım olmadığı için ben de bunu yazmadım. Ben genel olarak seviyorum.
Ya genel olarak nasıl biliyorum? Birini gözünde kestiriyor, takıntılı oluyor. Sonra canı sıkılıyor diyor, sıkıldım.
Takıntılıyım işte. Gerçek bir ilişkimde ne nasılım?
Görmedik ki seni ilişkide.
Ne bilelim?
Lanet olsun ya. Tamam 5-5'siniz ya. Arkadaşlar kendimde fiziksel olarak en sevdiğim şey. Ya bunu çekim öncesi konuştuk. Şimdi bana iki tane cevap verdiler. Dedim ki onlar değil. O yüzden bilme şansları var ama ilk defa sorsaydım bilemeyeceklerdi.
Şimdi şöyle, fiziksel olarak.
Şimdi Yağmur her yerini seviyor. Ya bütün gün aynaya bakıp ne kadar güzelim diyor.
Arkadaşlar özgüvenliyim evet. Kendimi beğeniyorum, seviyorum. Bence herkes de böyle olmalı. Çok Güzel olduğumdan değil, özgüvenli olduğumdan. Kendimle barışık oldum.
Yo, güzelsin de gayet. Üçümüz de seviyoruz kendimizi zaten. Ama sen her gün söylüyorsun bunu. <laughs> Yani.
Evet diyorum ki bunun sebebi içten içe kendimle çok barışık olmam.
1, 2, 3. Yağmur.
Abi şaka mı?
Bir şey diyeceğim. Gerçekten bu videonun başlığını değiştir. Kardeşlerim mi beni daha iyi tanıyor, ben mi? Yap.
Anlaşım mı yapıyorsunuz?
Hayır yani
Ay şaka mı? Ben gidiyorum.
Ama hayır, hemen açıklıyorum.
demek ki kendini tanımıyorsun.
Aa.
Biz de senin yüzünün güzel olduğunu düşündüğümüz için yazdık.
Hayır, ben gayet yüzünü düşündüm.
Konu o değil ama.
Bak bütün gün diyor ki yüzüm ne kadar güzel değil mi Tuğba abla?
Evet.
Yüzüm ne kadar güzel.
Ya birincisi öyle bir şey demiyorum değil mi? Ne kadar güzelim, ne kadar güzelim.
Hayır, yüzüm ne kadar güzel. Kesinlikle biz kazandık 6-6.
Hayır, birbirinize baktınız, kopya aldınız.
Vallahi birbirimize bakmıyoruz ve demek ki haklıyız.
Abi nasıl yani? Ben kendimi tanımıyor muyum?
Haklıyız yani demek ki. Hayır. Videodan sonra sana seni anlatalım bir saat.
Diyorum tamam ama yani ten rengimi seviyorum en çok.
Ten rengini hiç duymadım.
Devam.
Biz ne dersek o.
En son izlediğim film. Aa!
Ne?
Ama ben o cevabı verdim. Dünkü değil. Dünkü değil. Dün Ömer'le Pamuk Prenses ve Avcı'yı izledik.
Tamam.
O değil.
Ne izledin?
Pamuk <laughs> Prenses ve Avcı.
Sen ne izledin en son ya?
Yap daha dün story'imde soru cevap yazdım.
Söyle ha.
İpucu verme ayrıca.
Yaptım ve dedim ki bunu izleyin dedim. En son bunu izledim dedim.
Ben bilmiyorum.
Kitabını okudum.
İpucu verdin.
Ben saymıyorum.
Ben hayır. Vallahi aklıma bu gelmişti benim zaten. Tamam dön önüne. Hadi çevirelim.
Kabul etmiyorum. Ben kazandım.
Sana yemin ederim ki ben bunu yazacaktım zaten.
Kitabını da okudum dedi. Story'e de attım dedi. Yani bilene kadar. Kitaptan.
Nereden geldi aklıma biliyor musunuz? Bunu zaten yazacaktım.
Kitaptan. Ha.
Ondan sonra kitap dedi. Dedim aa doğruymuş.
Tamam arkadaşlar, 7-6 olduk. Devam.
Bu arada arkadaşlar yeni soruya geçmeden önce hemen şu anda kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Hatta benim canım ablam Tuğba Eroğlu'nun kanalına da abone olabilirsiniz. 1 milyon aboneli ablam canım. Seviyorum kendisine. Evet arkadaşlar bunu birazcık düşünün. Yani böyle hemen şey yapmayın. Direkt pat diye yağmur şöyle.
Hemen yapınca biliyoruz ya. Biraz da düşünelim.
Bak bunu da ikiniz bilir de ben bilemezsem vallahi gider.
Onun cevap.
İptal ederim videoyu artık.
Ünlü biriyle yer değiştirsem kim olurdu?
Ben yazıyorum.
Biraz genel düşünün.
Kızın adını unuttum ya. Neydi kızın adı? İsmini yazmasam da tarif etsem olur bence.
Ya bu arada kimseyle yer değiştirmek istemem. Benliğimi ve varlığımı çok sevdiğimi bu video. <laughs> Ya.
Tamam o anladı. Ben vallahi adını unuttum.
Ben bunu değiştirmek istiyorum bu cevabı ya. Çok emin olamadım. Ben ama bu kadının adını nasıl yazıldığını bilmiyorum.
Ver ya da ver, ben de onu yazacağım. Ver ver.
Arkadaşlar.
Budur herhalde ya.
Tamam, ben yazdım. Umarım budur ya. Ben emin değilim açıkçası.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Bu Tuğba'nın sonradan baktığına bütün varlığım, bedenim, ruhani...
Vallahi bakmadım. Neden değiştirdim biliyor musunuz? Çünkü dedim ki hani bu kadar basit olamaz.
Bunu ben de bildim bu arada.
Ben de Eylül Sani.
Yabancı demeseydi Eylül Sarı diyecektim.
Ben de...
Yabancı deyince ona döndüm ben de.
Hayır, ben Eylül hani diye düşündüm ama sonra dedim ki birini seçse en yukarıdakini seçer. Eylül de değil diye düşündüm.
Mehmet? Tanıyorsun beni Mehmet. <laughs> Ama şimdi gerçekten neden bir Türk ünlü yerine geçmek isteyeyim? Ben zaten diyormuşum, buradan da linçler yağsın.
Fenomenim.
<laughs> Arkadaşlar güzel bir soru soracağım. Bunu biliyor musunuz bilmiyorum. Basit ama bilemeyebilirsiniz. Uğurlu sayım.
Ne?
Tövbe estağfurullah.
Cidden benim çok güzel ve böyle çok sevdiğim bir sayı var.
1, 2, 3. Bu ne?
7'ydi o ha.
Tuğba ablanın cevabını niye verdin sen? 6 cevap doğru.
Vallahi bilmiyor ya bu. Biz daha iyi biliyoruz.
Bir şey diyeceğim. Biz 7 diyorsak 7'dir.
Arkadaşlar ben 26 Ağustos doğumlu olduğum için 6...
Bir şey diyeceğim. Biz 7 diyorsak 7'dir ya, uzatma.
Aa! Bir soru daha o zaman. En sevdiğim renk. Direkt anlık aklıma geldi.
En sevdiği renk yok bu kızın.
<laughs>
Bakın arkadaş, biliyorum var.
Var, evet.
Var. Şu an hatırladım. Ben de son zamanlarda bu renge düşüyorum.
Gerçekten bayıldığım bir renk. Bütün odam o renkten şey oldu böyle.
Bu bir renk değil, ışık.
Aa!
Işık mı?
Beyaz bir ışık mı?
Beyaz bir renk değil, siyah bir renk değil.
Nedir?
Arkadaşlar kamera kayıtlarına baktık da daha demin. Özlem Yağmur'dan baktı.
Biliyordum.
Mehmet sen bana dedin ki bak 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 yaptın ne?
Sıkma.
Beni niye ispiyonluyorsun Mehmet?
Mehmet!
Böyle yaptım bak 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 bak. Bakınca ispiyonladın, ben ayrıca bakmadım.
Az önce itiraf ettin ağzında. Mehmet bak dedi ve baktın.
Bakmadım işte, Mehmet bak dedi ve bakmadım.
Soru iptal arkadaşlar.
Saymıyoruz. Ya soru niye iptal? Ben puanımı istiyorum.
Hayır Mehmet bak dedi.
Soru iptal.
Bakmadım, bana sinir oldu. Yalandan dedi baktı.
Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki sen de bilmiyorsun kendi cevabını da, o yüzden net bir şeyler soracağım.
Hı. Çünkü tanımıyorsun kendini.
Küçükken büyüdüğümde olmak istediğim meslek neydi?
Bak bunu yazmazsan
Çok şey olmak istedim de bir şey çok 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 uzun süre boyunca şey oldu yani.
Ne oldu? Ama bu bakıyor, ben oynamayacağım ya. Bakıyor bu.
Doğru da çok.
1, 2, 3 merak ettim. Ne?
Astronottu. Küçükken <laughs> astronot olmak istiyordu. Küçükken astronot olmak istiyordu.
Hayır. Benim fikirler hep değişiyor. Birinci sınıftan sonra.
Bir dakika ya. Ben YouTuber yazıp sildim. Neden? Çünkü çok uzun süre buna uğraştım dediği oyunculuk. Hop!
Astronot da olmak istiyordu. Bence üçümüz doğru.
Hayır.
Astronot olmak istiyordu. Diyordu ki ben notlarımı 100 100 100 yapıp uzaya çıkacağım.
Hayır.
Bir şey diyeceğim. Şimdi ikimiz de puan almadık mı?
Hayır.
Ben ama doğru değil mi?
O lise. En uzun ben taktım kafayı 4. sınıftan 20 yaşına kadar o YouTuber'dı.
Ne ara astronot olmak istiyordun peki?
Küçük bir ilkokulda o. <laughs> Şimdi durum 6-8 olduğu için bir soru soracağım ve 2 puan değerinde. Sen bilirsen direkt kazanıyorsun ama Özlem ablam bilirse berabere kalıyorsunuz ve son bir soru soracağım.
Durum eşit.
Evet benim bilmem lazım o yüzden.
Tamam.
Ve gerçekten Net bir cevabı var. Yakın gelecekte, kısa vadede ki hedefim. Yakın gelecekteki en çok istediğim şey aslında. Hedef gibi değil. Nasıl anlatayım daha?
1, 2, 3.
Bunu niye hedefleyeyim?
Zayıflamak mı?
İstesem şu an.
İnan aklıma hiçbir şey gelmedi ya.
Sen adamsın lan sen.
Değil mi adamım?
Ehliyet? Aa evet.
Kadınım.
Özlem Eroğlu 8 oldu. Evet arkadaşlar, şu an durum eşitlendiğine göre son sorumu sorabilirim. Benim bir insanda en sevmediğim karakter özelliği.
Oh.
Zor olmak zorundaydı. Şimdi bunu ben de biraz düşüneceğim ya.
Oh.
Neyi benim en sevmediğim? 3 tane seçenek yazabilirsiniz. Herhangi birini doğru bilirseniz kabul edeceğim.
Tamam. Gel birlikte yapalım. 1, 2, 3. Alakası yok.
Korkak, pasif, yalancı.
Özlem ablam
Çalışkan olmaması şey giriyor. Tembele giriyor.
tembele giriyor. Evet.
Ben vallahi burada kendi sevmediğim özellikleri yazdım. Ne bileyim Yağmur neyi sevmiyor.
Evet yani ben...
Bu daha yakın değil mi? Bak sen ağlayan insanlardan sevmezsin.
Tamam, sen zaten bir tane bu bildin.
Mıymıntıyı da sevmez.
Bir tane bilince sayılıyor dedim.
Tuğba hiçbirini bilmiyor.
Evet arkadaşlar, kazanan winner Özlem Eroğlu.
Ben çok mutluyum.
Sağ olun. Her şey 10.000 TL içinde. Her şey 10.000 TL içinde. Her şey 10.000 TL içinde.
Bu videoda bu arada şunu anladım her şeyden önce.
Ben de anlamadım.
Beni ablamlar tanıyor. Ben kendimi tanımıyorum.
Sen tanımıyorsun kendini, evet.
Ama sonuç itibariyle 9 puan alarak şampiyon olan Özlem Eroğlu
Teşekkür ederim arkadaşlar.
ve kaybeden Tuğba Eroğlu.
1 puan. Bir soruyla kaybettim. Bu da çok saçma bir soruydu zaten.
Çok güzel bence. Çok güzel bir soru.
O zaman bir videonun daha sonuna mı geldik şimdi? Ben nasıl kaybederim?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ablamları daha çok videoda görmek isterseniz de yazın.
Evet.
Sizi seviyoruz.
Bye bye.
Görüşürüz.